Herkese merhaba güzel insanlar, ben Özge. YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Umarım hepinizin keyfi yerindedir ve bu videoyu sağlıkla izliyorsunuzdur. Bugün iki bin on yedi yılında yılın otomobili seçilen üç bin sekiz ile birlikteyiz. Bana göre üç bin sekiz en iyi dış tasarıma sahip S U V'lerden bir tanesi. Hadi birlikte onu dış görünüşünden başlayarak biraz yakından inceleyelim. İlk olarak şunu söylemek istiyorum ki üç bin sekizin her köşesinde sınıfındaki hiçbir rakibine benzemeyen ince detaylar var. Hani hep şey deriz ya, ya şu otomobilin de şurası çok güzel karakteristik bir özelliğe sahip diye. İşte üç bin sekizde bu tarzda bir cümle kuramıyorum. Çünkü gerçekten otomobilin her detayında kendine has güzel tasarımlar görüyorum. Ön tarafta ilk dikkat çeken şey bana göre iki köşeden de yükselen büyük ve heybetli bir görünüme sahip kaput. Oldukça geniş havalandırma ızgarası üzerindeki krom detaylar ve büyüklüğüyle göz dolduran marka amblemi gayet güzel görünüyor. Ve bu alanı çevreleyen krom çerçeve tasarımı tamamlıyor. Otomobilin tampon tasarımı alışılmışlıktan biraz farklı. Sanki farları ikiye ayırmaya niyetlenmiş de sonradan vazgeçmiş gibi. Tampondaki bu kararsızlık da farların gerçekten çok şık görünmesine neden olmuş aslında. Yalnız farlar şık fakat maalesef halojenler. L E D olsalarmış ne güzel olurmuş, neyse ki gündüz farlarımız L E D diyerek inceden bir eleştiri yapmış olayım değerli izleyicilerim. Sis farlarına bakacak olursam krom çerçevesi oldukça büyük görünüyor. Alt kısımda yer alan rüzgar kanalları ise aerodinamik için oldukça katkı sağlayıcı görünüyor. Tamponun en alt kısmında yer alan alan ise oldukça sportif bir tarza sahip. Yan taraftan devam edecek olursam farların bitiminden başlayıp A sütununa kadar devam eden krom detayda üç bin sekizin tasarımını farklı kılan noktalardan bir tanesi. Otomobilin on dokuz inçlik jantlarına bir baktığımız zaman birçok alanında kullanılan piyano bilek detaylar oldukça şık görünüyor fakat kısa sürede sürtmelere bağlı çizikler oluşabileceğini de düşünüyorum açıkçası. Yan aynalar oldukça büyük tasarlanmışlar. Şu kısımda ise L E D sinyal lambalarını görüyorsunuz. Ayrıca aracı geri vitese aldığımız zaman bu aynalar aşağı doğru iniyor. Bu da güvenlik açısından önemli bir detay. Aslında üç bin sekize şöyle uzaktan bir göz attığımız zaman oldukça güçlü bir yapıya sahip olduğunu fark etmemiz fazla zaman almıyor değil mi? Hiç de alışılmış olmayan farklı çizgilere sahip krom çıtalar ve piyano bilek alanlar benim üç bin sekizde sevdiğim noktalardan diyebilirim. Otomobilin tavanının yarısı panoramik açılabilen cam tavan ile tamamlanmış. Ayrıca yan taraftaki krom çıtalar üç bin sekizin zenginliğine katkı sağlamış. Gelelim arka tarafa. Hiç şüphesiz ki burada Peugeot'un aslan pençesi olarak adlandırdığı üç bölümden oluşan L E D stop lambaları otomobilin en çok dikkat çeken güzel yerlerinden bir tanesi diyebilirim. Burada yer alan ve adeta stop lambalarıyla bütünleşmiş gibi görünen piyano bilek şerit uzaktan bakınca da arka camın bir parçası gibi görünüyor.
üç bin sekiz ışıltıya doyamıyor ve arka tamponda da krom bir çita ile bize merhaba diyor. Yansıtıcıların tasarımı güzel ve oldukça büyük. Keşke gerçek olsaydı diyeceğiniz çift egzoz görüntüsü gerçekten sportif duruyor. Fakat maalesef yalnızca görsel zenginlik sunuyor bizlere. Şimdi bir de bagajımıza göz atalım. Gördüğünüz bu alan beş yüz yirmi litrelik bir hacime sahip. Oldukça kullanışlı olduğunu söylemek isterim. Yan tarafta bir aydınlatma lambası ve on iki volt çıkışın varlığını görüyoruz. Bence gayet güzel düşünülmüş bu detaylar. Ayrıca her iki tarafta da yer alan bu mandallar sayesinde arka koltukları yatırabiliyorsunuz. Böylelikle bu otomobilde büyük bir eşya taşıma alanına da sahip olabiliyorsunuz. Dış tasarımı ile ilgili söyleyeceklerimi tamamladım. Gördüğünüz gibi üç bin sekizin dış dizaynında çok fazla detaya yer verilmiş. Özellikle arabanızı benim gibi genelde kendiniz yıkıyorsanız ve üç bin sekiz almayı düşünüyorsanız temizlik için uzun uzun zaman harcamaya hazır olun derim. Hadi şimdi arka koltuktan başlayarak bir de iç tasarımını inceleyelim. Otomobilin koltuk döşemelerinde mat deri üzerine gri dikişleri bulunan kaplamalar ve gri ile beyaz kombinasyonuna sahip kumaş tercih edilmiş. Oldukça şık durduğunu söyleyebilirim. Koltuk konforuna bakacak olursam da gerçekten çok rahat. Burada çok uzun yolculuklara rahatlıkla çıkabilirsiniz diyebilirim. Ayrıca arka koltuğun tam orta kısmında bir adet kol dayaması mevcut. Burada iki tane bardaklık var. Hemen şu kısımdan da bagaja erişim sağlanabiliyor. Arka kapı iç tasarımına bakacak olursam ilk olarak buradaki kumaş kaplamanın kalitesinin gerçekten çok iyi olduğunu söylemek istiyorum. Ayrıca alttaki krom çıta ile bu kalite gerçekten güzel bir görünüme kavuşmuş. Kapı açma kolunun hemen yanında bir tane hoparlöre yer verilmiş. Kolumuzu koyduğumuz yerde deri ve gri dikişleri olan bir kaplama ile tamamlanmış. Cam açma tuşu ve küçük bir göz ise hemen burada dikkat çekiyor. Kapının en alt kısmında ise bir adet göz ve hemen yanında da yine bir hoparlörü görüyorum. Ön koltuk arkaları yani şu kısım sert ve burada diz mesafesi oranını arttırmak için şu şekilde bir kavise de yer verilmiş. Ayrıca gördüğünüz gibi diz mesafesi oranı gerçekten çok iyi. Burada file saklama gözlerine yer verilmiş. Eski Peugeot'larda bu alanın birçok kez sarktığına şahit olmuştum. Umarım bunda böyle bir sorun olmaz diyelim. Gelelim en sevdiğim detaylardan birine. Gördüğünüz gibi şaft tüneli yok. İnanılmaz güzel bence bu detay. B M W bir on altı videomu izleyenler hatırlayacaktır oradaki şaft dağını. İşte arka alan konforu dediğimiz şey böyle olur arkadaşlar. Bakın ne kadar da güzel. Yalnız burada yer alan on iki volt çıkışının ve havalandırma menfezlerinin yer aldığı orta konsolun arka tarafa doğru biraz fazla uzanıyor oluşu arka alanı biraz orta taraftan daraltmış diyebilirim. Yukarıya bakacak olursam güzel mi güzel panoramik cam tavan bize merhaba diyor. Özellikle akşamları araçta yanan ambiyans aydınlatması bu alanı gerçekten çok şık gösteriyor. Burada da aydınlatma ünitesini görüyorsunuz. Gayet güzel ve fonksiyonel olduğunu söyleyebilirim. Aydınlatması da oldukça başarılı. Diyerek arka taraf ile ilgili incelememi de tamamlıyorum. Bir de ön tarafa bakalım. Orada bizi neler bekliyor acaba? En sevdiğim konumda sonunda yerimi aldım. Öncelikle şunu söylemek istiyorum ki üç bin sekizde yer alan i-Cockpit'in tasarımını ve işlevselliğini ben gerçekten çok başarılı buluyorum. Dedikten sonra her zamanki gibi soldan sağa incelememe başlamak istiyorum. Lütfen buyurun. Ön kapı iç tasarımı arka kapı ile hemen hemen aynı. Tabii küçük farklılıklar var. Mesela buradaki krom detay arka tarafta yoktu.
Bir de arka taraftaki üst kapı sert bir plastik ile kaplanmışken burada yumuşak bir malzeme tercih edilmiş. Kolumuzu koyduğumuz yer oldukça geniş. Ayna ayarının yapıldığı alan küçük ve kullanışlı. Cam açma tuşlarının şeklini pek beğendiğimi söyleyemeyeceğim açıkçası. Kapının alt kısmında birbirinden ayrılmış farklı yüksekliklere sahip alanlardan oluşan bir saklama gözü oldukça kullanışlı görünüyor. Şurada far yükseklik ayarını yapabildiğimiz bir alan var. Onun üzerinde ise krom çerçeveli kullanışlı bir şekle sahip havalandırma menfezini görüyorum. Ve geliyorum on iki nokta üç inçlik tamamı dijital gösterge paneline. Size tanıttığım otomobil allure paket arkadaşlar, yani dolu bir pakette denilebilir. üç bin sekizin en boş paketlerinde bile bu güzel gösterge panelini standart olarak sunmuşlar bizlere. Bu gösterge panelinin görünümünü beş farklı modda seçebiliyorsunuz ve tabii hepsi de farklı özelliklere sahip. En önemlisi ise bana göre kişiselleştirilebilen mod. Gösterge panelinde istediğiniz görseli istediğiniz yere koyabiliyorsunuz arkadaşlar. Örneğin hız göstergesini ortada, navigasyonu sağda, yol bilgisayarını da solda istiyorsunuz diye varsayalım veya istediğiniz başka bir düzeni kendinize göre ayarlayabiliyorsunuz. Gelelim kendine has bir tarzı olan bu direksiyona. Kimileri bu direksiyonu çok beğeniyor, kimileri de hiç beğenmiyor. Direksiyonun sol arkasında yıllardır Peugeot'larda alışkın olduğumuz hız sabitleme ayarının yapıldığı kolu bu otomobilde de görüyoruz. Şahsen ben artık bundan vazgeçmiş olmalarını dilerdim. Direksiyonun hemen arkasında şurada da pedal shiftlerimizi görüyorsunuz. Direksiyonun sol tarafında sesli komut ve ses kontrol tuşlarını, sağ tarafında ise telefon ve multimedya sistemini yönlendiren tuşları görüyoruz. Gelelim orta konsolda yer alan sekiz inçlik bu güzel dokunmatik multimedya ekranına. Gerçekten çok kullanışlı. Navigasyon, müzik sistemi, klima yönlendirme, telefon ve araçla ilgili birçok ayarı buradan ulaşabiliyorsunuz. Dokunmatik hissiyatı gerçekten iyi diyebilirim. Tek sevmediğim yanı geri görüş kamerasındaki çözünürlüğünün kötü olması. Bu arada ses sistemi gücünü de buradaki tuş ile ayarlayabiliyor olmanız benim gerçekten çok hoşuma gitti. Bu kısımdaki farklı bir tarza sahip tuşların kalitesinin gerçekten çok iyi olduğunu söylemek istiyorum. Buradaki tuşlardan multimedya ekranına yön verebiliyorsunuz. Onun altında koltuk ısıtma, ön ve arka cam rezidans tuşu ve hava sirkülasyonu tuşu gibi tuşlar konumlandırılmış. Ayrıca hemen şuradaki kumaş detaya da bir dikkat çekmek istiyorum. Gerçekten çok şık görünüyor. Yalnız sigara kullanıyorsanız, ki umarım kullanmıyorsunuzdur, bu alana biraz dikkat etmenizde fayda var diyelim. Şurada geniş bir saklama alanı görüyoruz. U S B girişi ve on iki volt çıkışına yer verilmiş. Gerçekten çok kullanışlı. Buradaki piyano bilek detay gerçekten çok şık görünüyor. Hemen start stop tuşumuzu da burada görüyorsunuz. Şu kısımda bir göz görüyorsunuz. Gerçekten çok şık. Ben genelde kullandığım esnada hep anahtarı buraya koydum arkadaşlar. Vites tasarımında gayet şık gördüğünüz gibi şurada bir deri detaya yer verilmiş arkadaşlar. Yan taraftaki küçük tuş ile kontrol sağlanıyor. Manuel mod tuşu ve park tuşu da hemen burada konumlandırılmış. El freni gördüğünüz gibi bu otomobilde elektrikli arkadaşlar. Onun hemen arkasında da sport mod tuşumuzu görüyorsunuz. Kol dayama ünitesi ise şurada bir tuşla iki yana bu şekilde açılıyor arkadaşlar. İçine şöyle bir göz atacak olursak gerçekten çok büyük olduğunu görüyorum. Aynı zamanda soğutucu özelliği de var. Özellikle bu uzun yollarda falan suyunuzu, içeceklerinizi falan, hatta böyle sandviçlerinizi bile çok rahatlıkla koyabilirsiniz. Hatta kadınlar anlar böyle rujlarını, işte fondötenlerini falan da koyabilirler diye düşünüyorum. Kadınlar beni anlayacaktır. Neyse burayı da kapatalım. Hemen şöyle bir torpidoyu açayım sizler için arkadaşlar. Yani aracın büyüklüğüne göre bence torpido biraz küçük kalmış. Aydınlatması var. Aynı zamanda içinin kaplaması da gayet güzel diyebilirim. Şöyle kapatalım. Hemen üstünde de bu krom çizgiyi görüyorsunuz. Gerçekten çok şık duruyor. Buradaki alandan cam tavanımızı ve cam tavanımızdaki perdemizi açıp kapatabildiğimiz tuşlarımıza ve aydınlatma ünitesi tuşlarına erişim sağlayabiliyoruz arkadaşlar. Bu arada aydınlatmaları da gerçekten gayet yeterli. Otomatik kararan dikiz aynasının hem tarzı hem de görüş açısı gerçekten güzel. Güneşlik boyutu gerçekten bayağı büyük. Burada ve yan tarafta da ışıklı makyaj aynasına yer verilmiş. Gerçekten çok güzel ayna. Hemen şöyle kapatayım. üç bin sekizin iç tasarımı ile ilgili de söyleyeceklerimi böylelikle tamamladım. Sırada kısa bir test sürüşü var. Peugeot üç bin sekiz ile test sürüşüne başladım. Şu an kullandığım araç bir altı Blue H D I dört silindirli bir motora sahip. Allure donanım paketinde ve E A T altı olarak isimlendirilen altı ileri otomatik şanzımana sahip. yüz yirmi beygir güç, üç yüz yirmi Newton metre tork üretiyor. Bu değerler araç için ortalama bir değer diyebilirim. Otomobilin sıfır yüz hızlanması ise on bir nokta altı saniye. Bu süre açıkçası bana birazcık fazla geldi. Puma videomu izleyen takipçilerim hatırlayacaktır. Onda bile hızlanma, sıfır yüz hızlanması on nokta iki saniyeydi. Neyse, her ne kadar bu süre uzun da olsa ürettiği üç yüz yirmi Newton metre tork sayesinde yeterince bize güç sunuyor diyebilirim. Otomobilin çekiş gücü ve sürüş dinamikleri ortalama bir değere sahip diyebilirim. Yani fena sayılmaz. En azından beklentileri karşılıyor. E A T altı olarak isimlendirilen otomatik şanzıman ile motor uyumu da gerçekten başarılı diyebilirim. Vites geçişlerini hiç hissettirmeden sarsıntısız ve kararlı bir şekilde çalışıyor. Peugeot geçmişte otomatikleştirilmiş robotize şanzıman kullanıyordu. Bilenleriniz vardır illaki aranızda. Açıkçası ben onu çok eleştiriyordum ve hiç sevmiyordum. Gereksiz yerlerde vites düşürüp yükseltiyordu. Gerçekten vites geçişleri arasındaki süre de oldukça uzundu. Ondan sonra şu anda üç bin sekizdeki motor ve şanzıman uyumunu deneyimledikten sonra gerçekten çok sevindiğimi söylemek istiyorum. Otomobilin direksiyonu iki kollu farklı bir tasarıma sahip. Bana birazcık küçük geldi fakat kullanımı genel anlamda rahat. Sadece ben direksiyonu biraz böyle fazla sıkı tutuyorum. Belki de ondan kaynaklanıyordur bilmiyorum ama birazcık benim açıkçası avuç içlerimi acıttı bu direksiyon. Keşke normal simit şeklinde klasik bir tarza sahip olsaymış. Üstten ve alttan düz hatlara sahip olması hemen üzerinde yer alan gösterge panelini sürüş esnasında kolay bir şekilde görmemizi sağlıyor. Yine de koltuğunuz biraz böyle aşağıda konumlandırılmış bir şekilde sürüş yapmayı seviyorsanız o zaman bu güzel gösterge panelini tam anlamıyla maalesef göremiyorsunuz. Bu arada ön koltukta elektrikli yönlendirme tuşları mevcut. Aynı zamanda da hafızalı, yani eğer otomobili iki kişi kullanacaksanız her ikiniz de kendinize göre koltuk ayarınızı yapıp hafızaya kaydedebilirsiniz. Sonrasında da araca bindiğiniz zaman ay benim koltuk ayarımı bozmuşlar falan diye de sinirlenmenize gerek kalmıyor böylelikle.
Ayrıca yine ön koltuklarda yer alan baldır destekleri de oldukça rahat. üç bin sekiz ile sürüş esnasında şuradaki tuşa basıp sport modu devreye soktuğunuz zaman gaz tepkilerindeki belirginliği, direksiyonun normale göre daha sert olduğunu ve zaten yeterince hızlı olan şanzıman değişiminin biraz daha hızlandığını hemen fark ediyorsunuz. Yani anlayacağınız üzere bu mod sürüş keyfinizi arttırıyor diyebilirim. Gelelim üç bin sekizin yakıt tüketimine. Fabrika verilerine göre şehir içi dört nokta yedi, şehirler arası üç nokta beş ve karma olarak da dört nokta sıfır olarak belirlenmiş. Sınıfındaki rakipleriyle kıyaslayacak olursam oldukça iyi rakamlara sahip diyebilirim. Benim de hesaplamalarıma göre üç bin sekiz sizi yakıt konusunda üzmeyecektir. üç bin sekizin görüş açıları oldukça güzel, panoramik olarak her alan güzel bir şekilde görünüyor. Ayrıca otomobildeki ses yalıtımının da oldukça başarılı olduğunu söylemek isterim. Rüzgar sesini çok yüksek hızlara kadar duymuyorsunuz, trim sesi ise oldukça az diyebilirim. Süspansiyon sistemi ise sert fakat sürüş konforunuzu kötü anlamda etkilemiyor. Viraj dönüşleri oldukça başarılı fakat yüksek hızlar için biraz daha iyileştirilebilirmiş diye düşünüyorum. Hemen şu konuya da değinmek istiyorum. üç bin sekizi tanıtacağımı Instagram hesabımdan öğrenen birkaç takipçim panoramik cam tavanın su alıp almadığını benden test etmemi istemişlerdi. Bu sorun ile de çok karşılaştıklarından bahsettiler. Size şöyle söyleyeyim, otomobil altı gündür bende arkadaşlar ve bu süre zarfı içerisinde hem yağmur yağdı hem de ben otomobili iki kez yıkadım. Sonuç olarak da böyle bir durum ile karşılaşmadım. Maalesef birçok markanın bu gibi kronik sorunları olabiliyor. Kimisi bagajından, kimisi cam tavanından su alıyor gerçekten. Çoğunlukla kullanıcılar bu gibi durumları deneyimleyip kendileri çözüm yolu bulabiliyorlar. üç bin sekizde ise bu durum belki kullanıma bağlı olarak zamanla ortaya çıkıyor olabilir. Dediğim gibi ben böyle bir sorun ile karşılaşmadım. Şunu da söylemek istiyorum ki aracın fren performansını gerçekten çok güzel ve güvenli buldum açıkçası. Şimdi size üç bin sekizlerde yer alan Elegance donanım paketinden biraz bahsetmek istiyorum. Ön led farlar, ön kamera, elektrikli bagaj kapağı, kablosuz şarj, otomatik park, aktif sürüş destekleri, kör nokta uyarı sistemi, adaptif hız kontrol, şerit uyarı sistemi gibi özellikler sunuyor bu donanım paketi bizlere. Ve gerçekten üç bin sekizi üç bin sekiz yapan donanım paketi diyebilirim. Tabii bu da otomobilin fiyatını bayağı bir arttırıyor. O aşamada da sınıfındaki diğer rakipleriyle kıyaslamada kaçınılmaz oluyor. G T Line ise Elegance paketin biraz daha sportifleştirilmiş hali diyebiliriz. Tabii ki Elegance paketi de kapsıyor kendisi. üç bin sekizin test sürüşünü böylelikle sonlandırmış bulunuyorum. Ben genel anlamda sürüşünü beğendim. Umarım sizin için de faydalı bir video olmuştur. Değinmediğimi düşündüğünüz yerler varsa ya da sormak istediğiniz herhangi başka bir şey varsa lütfen yorumlar kısmında benimle paylaşmaktan çekinmeyin.
Böylelikle bir videonun daha sonuna geldim. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve hala abone değilseniz Özge Trafik'te YouTube kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Bu arada videomu sonuna kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Yeni içeriklerde görüşmek üzere. Sağlıkla kalın.